Selamlar arkadaşlar, Scainter Crypto kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pepeto ve Wall Street Pepe'nin bir tekrardan duyuru ve haberlerine bakıyor olacağız bu video içerisinde. Birkaç tane de görsellerimiz vesaire var ve son gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Videoya geçmeden önce de hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere öncelikle söylemek istiyorum arkadaşlar ve videom içerimize geçelim. Pepeto ve Wall Street Pepe arasında şu an umut vaat eden rakiplerinden birisi olarak görüyor şu an kendini Pepeto. Wall Street için açıkçası. Bugün onlarla alakalı birkaç kıyaslamaya bakacağız. Wall Street Pepe ya da Pepe olarak, VP olarak bu meme coinleri şu an küçük yatırımcılara güçlendirme ve özel ticaret sinyalleri amacıyla kullandıkları bir oluşum, Alpha Calls olarak da geçiyor ve bunları sağlamayı hedeflediklerini söyleyebiliriz sizlere. En azından Wall Street Pepe için. <clears throat> %32 AP ve staking ödüllerine sahip. Şu an fiyatlandırılmasında 0.036 olarak görüyoruz ve Wall Street Pepe'nin şu anlık birazcık fazla sıfır attığını aslında hepimiz anlayabiliriz ki bir gün sonra yeni periyotlandırılmayla beraber daha fazla fiyatlandırılma artacak. Verdiği AP ve kazanç staking bölümündeki kısımlar %32 biliyorsunuz Pepe'de çok daha fazla bir miktarlar ve gayet şu anlık her şey düşük gözüküyor. İstikrarlı kazançlar arayanlar oldukça çekici olarak belirtmişler ama ekosistemde büyümekle yakında duyulacak yeni işlevleriyle ilgili söylentiler bu projeyi kesinlikle izlenmesi gerekenler arasında yaptıklarına dair bir yazı paylaşmışlar Wall Street Pepe ile alakalı. Pepeto'nun arkadaşlar, şimdi gelelim, zaten Pepeto ile alakalı daha detaylı şeylerimiz vardı. Kurbağaların tanrısı olarak geçti ve proje derin anlatımı, devrim niteliğinde değerler kazandığını söyleyebiliriz. Hikayesi zaten hikayesinin en çok geçenlerden birisi de ki zaten birazdan size üzerine de göstereceğim. Pepeto'nun arkadaşlar güç, enerji, hassasiyet, verimlilik, teknoloji ve optimizasyon temsil eden Pepeto olarak her harfleri nitelendirilmişler. Bununla beraber toplama etrafında döndürdüklerini söyleyebiliriz. Hani bu ya söylediğim şeylerin içindeki her şey birbirine toplanıp birbiriyle alakalı ve kimyalı şeyler aslında ki önünüzde gördüğünüz gibi güç, enerji, optimizasyon kısmı da buradan geliyor. Power güç olarak, yani biz Türkçe çevirdiğimiz için biraz kötü gözüküyor ama normalde böyle. Pepeto ekosisteminde sıfır ücretli borsa, zincirler arası köprü swap ve özellikleri şu an meme coinlerin yapabileceği en iyi olaylardan birisi olduğu için de şu anlık sadece 0.0101 olarak dolarlık bir ön satış fiyatıyla yatırımcılara büyük kazançlar ve fırsatlar sunduklarını nadir bir piyasada olacaklarını söylüyorlar ve şimdiden 3 milyon dolardan fazla toplanması da Pepeto'nun popülerliğinin ne kadar yüksek olduğunu bizlere gösteriyorlar. Zaten ne kadar iyi bir seçenek olabileceğini Wall Street Pepe ile beraber kıyaslama gerçekleştiriyorlar. Ve ticaret stratejileri ve alfa çağrılarına odaklanırken de ise Pepeto daha büyük hedeflere yönelmiş bir şekilde. Yani alfa stratejini yapacak olan Wall Street Pepe, burada Pepeto ile aralarındaki farkı da şöyle değerlendirebiliriz. Onlar buna odaklanırken de ise Normal Pepeto ise sunduğu sıfır ücretli borsa ve köprü teknolojisiyle meme coin ticaretini devleştirmeye hedefliyorlar. Bunun da ötesinde ise Pepeto'nun topluluğunu harekete geçiren etkileyici bir hikayesi varmış ve sosyal medyada da şu an 50 binden fazla takipçiye sahipler ve işin aslı da ki zaten total olarak Twitter'larına tekrar bakacağız. En büyük meme token olma içerisinde bulunduklarını söylüyorlar ve ekipleri daha öncesinde büyük meme coinlerde çalışmış yani bu şey CEO'lardan birisi varmış diyebiliriz. Fiyat tahmini olarak da zaten arkadaşlar Pepeto'nun kaç x yapabileceğine dair duyumlarımız vardı. Şu an zaten görüyorsunuz 0.101 0.101 spamini atıyorlar ki zaten fiyatlandırması şu anlık böyle bir 102 oldu zaten ama bunu 1 Ocak'ta paylaşmışlar. Şu an 100, 102 oldu 5 Ocak'ta. Pepeto'nun toplam arzıyla beraber zaten ne kadar aynı olduklarını size söylemiştik. Normal Pepe token'ı ile Pepeto'nun da supply'lerin aynı olduğunu biliyorsunuz ve Pepe ile aynı supply ve roadmap işleyişi için de erken yatırımcıları 200x'e kadar da bir fırsat sunduklarının söyleyebiliriz. Pepeto Swap için de beta lansmanı ve borsa söylentileri ise 2025 boğa koşusu için mükemmel bir konumda. Yani bu fırsatlarla beraber Pepeto'nun 200x'lik bir minimum erken yatırımcılara kazançları olacağını söyleyebiliriz. Tabii ki de bunların hepsi bir fiyat tahmini vesaire arkadaşlar. Sonuçta ne olup ne biteceğini hiçbirimiz bilemediğimiz için de hani buna göre hareket etmeniz çok çok önemli. Hani projeye ne olup ne biteceğini bilmeden stratejilerinizi yaptıktan sonra, hani bu aldıktan sonra satarken de tutarken de kesinlikle kendi bilinçli hareketlerinizle yola çıkın. Bunlar bayağı önemli. Şu an haberlerle alakalı güncellemeler bunlar. Wall Street Pepe ve Pepe aralarındaki farkları da ufaktan bir belirtmiş olduk sizlere. Videoları Pepeto'nun gelmeye devam edecek tabii ki de. En azından listelenmeye kadar ki listelenmeden sonra da satışlarımızı falan beraber yapabiliriz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.